Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte birazcık İngilizce öğrenmekten, nasıl İngilizce öğrenebileceğimizden, biz İngilizcemizi nasıl ilerlettik, nelerden fayda gördük, bunun dışındaki yöntemler nedir, bu tarz şeylerden bahsedeceğiz. Konumuz bu. Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte birazcık İngilizce öğrenmekten, nasıl İngilizce öğrenebileceğimizden, biz İngilizcemizi nasıl ilerlettik, nelerden fayda gördük, bunun dışındaki yöntemler nedir, bu tarz şeylerden bahsedeceğiz. Konumuz bu. Evet. <laughs> Konuya başlamadan önce bildiğiniz gibi her çarşamba ve cumartesi video yüklüyorum. Videolarımı takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bahsedeceğim yöntemlerle ilgili fikirlerinizi, İngilizceyi nasıl öğrendiğinizle ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Beğenmeyi unutmayın. Bunlar çok önemli. Bunları unutmayın. Ee, şimdi konumuza geri dönebiliriz. İlk olarak neden İngilizce öğrenmekten bahsediyorum. Bildiğiniz gibi yurt dışına gitmek isteyen herkesin zaten en temel amacı bu olması gerekiyor bence. Bazen yorumlarda şey gibi şeyler görüyorum başka kanallarda falan da işte İngilizce bilmiyorum nasıl yurt dışına gidebilirim falan gibi şeyler. Gitmeyin. <laughs> Çözüm bu. <laughs> Çözüm çok basit. Gitmeyin. <laughs> Yani Yani açıkçası o öyle düşünen insanların elbette ki vardır kendilerince mantıklı açıklamaları ama bana kalırsa yani İngilizce bilmeyen bura, biri buraya nasıl alışır hiçbir fikrim yok gerçekten. Burada nasıl yaşar onunla ilgili de hiçbir fikrim yok. O yüzden İngilizce çok temel bir şey bence ve insanların abarttıkları kadar da İngilizce öğrenmenin böyle para gerektiren bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kendimizi nasıl öğrendiğinden bahsedeceğim birazcık sizlere. Gördüğüm kadarıyla hani merak edilen bir sürü şey var. Hollanda ile ilgili de olabilir bu. Diğer Avrupa ülkeleriyle ilgili de olabilir ya da Kanada ile, Amerika ile ilgili falan da olabilir. Ama aslında bunları sorduğunuz YouTuber'lar, buna ben de dahilim, bu soruların cevaplarını aslında bilmiyor. Büyük bir çoğunluğunu en azından. Biz de bu soruları araştırıyoruz. Ve soranlardan tek farkımız onları anlayabilecek bir İngilizcemizin ya da işte bir Almancamızın olmuş olması oluyor bir yerde de. O yüzden yeterince İngilizceniz varsa bence kendi alanınızla ilgili merak ettiğiniz birçok sorunun cevabını zaten kendiniz de bulabilirsiniz ve daha derin şekilde bulabilirsiniz. Ve bağlantılar oluşturabilirsiniz. O yüzden bu serinin, ki bu seri genel olarak yurt dışına gitmekle ilgili olacak, Hollanda özelinde olmayacak. İlk videosunun bu olmasını istedim ve genel olarak size bugün İngilizcemizi nasıl geliştirdiğimizden ve sizlerin nasıl İngilizce öğrenebileceğinizden bahsedeceğim. Bu seri iki videodan oluşacak.
İlk videoda bazı yöntemlerden bahsedeceğim. İngilizce öğrenmek için e, kullanabileceğiniz ve diğer videoda bazı yöntemlerden bahsedeceğim ve en sonunda da e, hangilerinden daha çok fayda gördüğümüzle ilgili bir toparlama yapacağım. Bu şekilde bir plan oluşturdum. Sırayla çok kullanılan yöntemlerden bahsedeceğim. Biz bunları kullandık mı, kullanmadık mı, faydalı mı olduğunu düşünüyoruz, faydasız mı olduğunu düşünüyoruz, yöntemle ilgili gözlemlerimiz neler falan gibi şeylerden bahsedeceğim. Kocam Bey ile benim İngilizce öğrenmek için bu arada kullandığımız yöntemler birbirinden apayrı. Onları da videoda zaten yeri geldikçe konuşacağım. Hangisi hangimizde işe yaradı, hangimizde işe yaramadı gibi şeyler. Hazırsanız başlıyorum. Bir tane daha alkış. <laughs> İlk e, İngilizce öğrenme yöntemimiz kitap. Buradaki kitaptan kastımız bildiğiniz açıp gramer bakacağınız, işte seviyenize göre alacağınız, içinde testler olan falan bilmem ne klasik bir ders kitabından bahsediyoruz yani şu anda. E, açıkçası yani ders kitaplarından çok hoşlanan bir çift değiliz. Çok ders kitaplarıyla ders çalışmayı seven bir çift de değiliz. O yüzden bu bizim çok kullandığımız ve çok faydalı bulduğumuz bir yöntem değil. Ama tabii ki bu yöntemin de artıları var. Artıları ne? Birincisi, en temel artısı bence bu yöntem ucuz bir yöntem. Kim ne derse desin. Yani çok ekstrem işte yurt dışından gelen falan kitap serilerini almadığınız sürece yani bir yüz liraya rahatlıkla bir kitap bulabilirsiniz. O yüzden ucuz bir yöntem ve o kitabı aylarca kullanıyorsunuz. İkincisi, herkes bu yöntemi kullanabilir. Yani seviyeniz çok düşükse de çok yüksekse de böyle bir kitap kendi seviyenize uygun bulabilirsiniz. Böyle bir artısı var. Ve üçüncüsü, yani bir şeye bağlı değil. Yani bir internete bağlı değil, eve bağlı değil, bir yere bağlı değil. Her zaman çalışabiliyorsanız bunda çalışabilirsiniz. Ama bu artılarına rağmen dediğim gibi biz çok bu yöntemi kullanmadık açıkçası. Yani ben hiç sevmiyorum kitaptan bir şey çalışmayı. O yüzden kendim de böyle bir deneyimim çok yok. Sadece e, doktor yaptığım için, bundan önce de yüksek lisans yaptığım için YÖKDİL'e ve Y D S'ye falan girmem gerekti defalarca. Onlara girmeden önce soru falan çözdüm ama hani çok böyle bilgi öğrenmek için kitap kullanmayı sevmiyorum. Genel olarak bu şekilde öğrenmeye çalışanların da çok başarılı olduğunu görmedim. Ama dediğim gibi bu yöntemi siz de işe yarayacağını düşünüyorsanız bahsettiğim artılarından dolayı deneyebilirsiniz.
Ben burada şöyle düşünüyorum. Ders kitaplarından bence e, zaman kavramlarını.
Evet, yani ders kitaplarından gramer biraz öğrenilebilir. Yani ama bence yani açıkçası bu benim Türkçe gramerimin kötü olmasıyla da ilgili olabilir bu arada. Türkçe grameriniz çok daha iyiyse belki daha iyi de anlarsınız ama hani ben zaten şey çok anlayamıyorum açıkçası. Yani şu işte bilmem ne bağlacından sonra edat gelir cümlesi hani bende hiçbir yere gitmiyor benim beynimde. Çünkü ben ne o bağlacı anlıyorum ne edatı anlıyorum. Yani bir aman Allah'ım yani o kocaman kocaman tablolar yaparlar o kitaplarda, çok klasiktir. Yani bağlaçlar işte edatlar yok bağlaçların ekleri bilmem ne falan. Ben bunları böyle öğrenemiyorum. Bunları böyle öğrenebilen bir insansanız sizin için kolay olabilir, sizin için faydalı olabilir. Ha bir de e, bu kitapların çok üstüne düşmememizdeki ikinci bir neden de hani böyle gramer öğrenmekle ilgili çok ciddi bir baskı hissetmiyor olmamız açıkçası kendimizde. Yani böyle çok şey değiliz hani bir anlatayım derdimi de böyle aydır orlar, naydır norlar havalarda uçuşsun, işte beş cümleyi birbirine bağlayayım da böyle akayım gideyim falan. Öyle bir beklentimiz yok yani, kendimizden de yok. Hani o yüzden böyle Grameri çok düzgün öğrenmeye ve İngiliz kraliçesi gibi konuşmaya da gayret göstermiyoruz. Bence siz de göstermeyin. Çok boşa bir çaba olduğunu düşünüyorum. Yani o kitaplarda yer alan bilgilerin büyük bir çoğunluğunun Y D S yok değil falan gibi sınavlar dışında hiç işe yaramadığını düşünüyorum. O yüzden bizim çok kullanmadığımız bir yöntem bu. Ama dediğim gibi sizin için, siz daha bu tarz öğrenmeye açıksanız ve böyle şeyleri seviyorsanız faydalı olabilir.
Tabii.
İkinci maddemiz dizi ve film izlemek. Bu tarz şeyler. Şimdi bunun, biz bunu çok kullandık bu arada. Bu ikimizin de çok kullandığı bir yöntem. Altyazıyla dizi ya da film izlemek İngilizce. Ee, bunun şimdi artısı ne? Birinci artısı İngilizce altyazıyla tabii.
Dur. Nasıl altyazı? Bravo.
Yani o kadar da değil. <laughs> Bunun şimdi artıları ne? Birincisi artısı bence eğlenceli olması. En temel artılarından biri bu. Sürdürülebilir. Çünkü eğleniyorsun bunu yaparken. İkinci artısı e, ne? Bir yandan dinlediğin için sana bir kulak dolgunluğu da oluşturuyor. Bağlaçlarla ilgili ya da fiillerle ilgili bir yandan öyle bir dolgunluk da oluşuyor. Bedava. Yani böyle de bir artısı var. Herkes bir film bulabilir, bir dizi bulabilir, izleyecek. Şimdi eksilerinden bahsedecek olursak da birinci eksisi bir kere zaten internete bağımlı olması. Yani her yerde yapabileceğiniz bir şey değil ve belli bir zaman gerektiriyor sonuçta. Yani açıyorsunuz, en az bir bölüm izliyorsunuz. Bir zaman harcıyorsunuz. İkinci eksisi bana kalırsa çok düşük seviyelerdeki insanların yapabileceği bir yöntem olmaması. Yani İngilizceniz çok başlangıç seviyesindeyse zaten dizi izleyemezsiniz. O yüzden herkese uygun bir yöntem değil. Böyle bir eksisi var. Üçüncü eksisi de bence her dizi izleyemiyor olabilirsiniz başlangıçta özellikle, ki ben de izleyemiyordum ki bazılarını şu an hala izleyemeyecek de olabilirim. Bazı tarz diziler, özellikle komedi dizileri çok fazla deyim vesaire içerdiği için ya da işte e, İngilizcesi çok açık olmayan diziler olabilir, kullanılan dil yani. Öyle diziler izleyemeyebilirsiniz ya da çok karmaşık geliyor olabilir size. Bu tarz sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunlar bence bunun eksileri ama genel olarak söyleyeceğim şey, biz bu yöntemi çok kullandık, çok da faydalandık. Dizi önerisi olarak da size İngilizce öğrenmek için kesinlikle Once Upon a Time'ı önereceğim. Yani ben çok faydalandığım için bunu öneriyorum. Birincisi dili çok anlaşılır. İkincisi de e, Once Upon a Time masallar dünyasının günümüz uyarlaması gibi bir dizi olduğu için e, her bölümde farklı bir şey işleniyor ve kelime dağarcığı çok geniş bir dizi. Dizi seçerken ya da film seçerken de bunu da değerlendirmenizi öneririm. Çünkü ben İngilizce Oz'u da izlemiştim. Ama mesela bir hapishane dizisi olduğu için yani ilk bir sezondan sonra kelime değişimi çok yavaşlıyor ve yeni bir şeyler öğrenmeyi aslında bırakıyorsunuz. Yani o yüzden bir yerden sonra aslında birazcık sadece dizi izlemeye dönüşüyor. O yüzden seçerken de mesela Doctor Who'yu falan izleyip de çok memnun kalan insanlar da biliyorum bu arada. Bu tarz daha konuları değişebilecek şeyler seçmenizi öneririm. Amaç İngilizce geliştirmek olduğu için bir yandan da. Ama dediğim gibi özetle bu bizim çok kullandığımız ve bizim çok memnun olduğumuz bir yöntem. Ama dediğim gibi bazı eksileri de var. Üçüncü yöntemimiz oyun oynamak. Online oyunlardan genel olarak bahsediyorum ama online olmayan oyunlar da olabilir. Bu e, yöntem benim hiç kullanmadığım bir yöntem. Oyunları da zaten sevmem.
Yalan.
Ne sever miyim?
<laughs> Seversin tabii.
Ya öyle yarım saat oynayınca seviyorum. Böyle bölüm bölüm bir şey oynayamam yani. Bunu takip edemem. İngilizce oyunlarda çıkan şeyleri hep böyle geçerim. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne diyeyim. Yani öyle şeyleri sevmiyorum ama buraya bunu koymamızın sebebi e, kocam benim bu yöntemi çok kullanmış olması ve bundan faydalanmış olması. Ve gördüğüm kadarıyla da özellikle şu an lise ve üniversite başlarında olan birçok genç de aslında bu yöntemle İngilizcelerini bayağı bir geliştiriyor. Yani o yüzden faydasız bir yöntem kesinlikle diyemem. Sadece ben kullanmadım diyebilirim. Bu yöntemin de artıları var. Artıları ne? Bunun da en temel artısı birincisi eğlenceli olması. Yani o yüzden sürdürülebilir yine aynı şekilde. E, bu da bir para gerektirmiyor. İstediğiniz gibi açabilirsiniz. Oradan arkadaşlar bulabilirsiniz. Arkadaşlarla tekrar konuşabilirsiniz. İşte oyunun içindeki şeyleri öğrenerek kelimeler öğrenirsiniz falan filan. Eksisi en temel eksisi bence zaman ve kazanç eğrisi. Yani çok zaman harcayıp çok az İngilizce öğrenebilirsiniz bu işin sonunda. En temel eksisi bence bu. Dediğim gibi benim hiç kullanmadığım bir yöntem ama eşimin oldukça kullandığı ve fayda gördüğü bir yöntem ki ben bu yöntemin faydalı olduğunu da bu arada kendi eğitim hayatımda da hep lise ve üniversite döneminde de erkeklerin İngilizcelerinin genelde bir tık daha iyi olmasından anladım ve hep oyun oynuyorlardı ve hep oyunlardan bir şeyler öğrendiklerinden bahsediyorlardı yani bu arada. Ama benim kullandığım yöntem değil. Bir sonraki yöntemimiz İngilizce öğrenmek için çevrim içi konuşma bir şekilde birileriyle. Tabii ki yani en bilinen hali şu an günümüzdeki Cambly ama e, bunun dışında herhangi bir şey olabilir. Yani bunu birçok yöntemden sağlayabilirsiniz. Cambly ücretli bir şey biliyorsunuz ama ücretli olmayan bir sitelerden bilmem nereden arkadaş gibi birileriyle konuşarak, manita bularak.
Oo, Cambly virali galiba.
Aynen. Böyle şeylerle de hani bunu ücretsiz de yapabilirsiniz. Ama sonuç olarak çevrim içi birileriyle İngilizce konuşmaktan bahsediyorum. Vermek istediğim temel mantık bu yani. Bunun şimdi artılarını, eksilerini. Birinci artısı yani her anlamda İngilizcenizi geliştiriyor olması. Yani hem dinliyorsunuz hem konuşuyorsunuz. Bazen işte konuşurken bir şeyleri bilemediğiniz için yazmanız falan da gerekiyor. Yani birçok anlamda İngilizcenizi geliştiriyor. İngilizce özgüveninizi geliştiriyor. Bu bir kere diğer yöntemlerin neredeyse hiçbirinde olmayan bir şey. E, çünkü dili konuşmuyorsunuz yani sadece öğreniyorsunuz diğerlerinde. E, bu açılardan çok faydalı. Eksisi ne? Dediğim gibi Cambly ücretli ve bazıları daha ücretli benzer olanlar. Ücretsizini bulmakta sorun yaşayabilirsiniz. Ve ikinci en temel eksisi de bence ya bunu yapmak da zaten belli bir İngilizce gerektiriyor. Yani sıfırdan biri için uygun bir yöntem zaten değil. Ee, bununla ilgili deneyimlerimize bahsedecek olursak eşim Bey'in hiç böyle bir deneyimi yok. Çevrim içi bir uygulama deneyimi yok İngilizce öğrenmek için. Ben buraya gelmeden önce bir ay Cambly almıştım. Ee, öyle bir deneyimim var. Yani açıkçası çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Yani benim için çok aşırı faydalıydı diyemeyeceğim. Hani İngilizce konuşmamdaki özgüvenimi ve rahatlığımı arttırdı mı? Arttırdı. Ama yani oradaki işte böyle randevu almakla ilgili sorunlar olsun, işte aynı hocayla bir daha görüşmekle ilgili sorunlardan falan dolayı olsun. Ben üyeliğimi devam ettirmek istemedim açıkçası. O yüzden bence böyle wow bir faydası benim için olmadı. Ve şu anda da kendi doktora grubumda Yani tamamen gönüllülük esaslı bir toplantı yapıyoruz İngilizce konuşulan arkadaşlarımızla yani. Bence ondan çok bir farkı yok açıkçası. Yani o yüzden para vermezdim bir daha olsaydı. Yani bunları biliyor olsaydım. Çok övüldüğü için ve çoğu insan çok olumlu konuştuğu için para verdim ama bence parasını hak eden bir olay değildi. Yorumum bu. Salladım. İleride Cambly'den de alamayız. <laughs> O da gitti, lanet olsun.
<laughs> Bitti.
<laughs> Ama şey, Cambly kendini düzeltirse neden o? <laughs> Cambly de kesin kendini düzeltir, ben bunları söyledim.
Tabii tabii sen konuştun ya şimdi.
<laughs> Şimdi yani kesin kendine bir çeki düzen verir. O zaman aramız düzelebilir, belli olmaz. <laughs> Bir sonraki yöntemimiz kurs. Buradan bahsettiğimiz şey bildiğiniz bilmem ne dil akademisi falan gibi şeylerden gidip aldığınız, işte seviye seviye kur kur aldığınız kurslardan bahsediyorum. İkimizin de böyle bir deneyimi yok. Önce onu söyleyeyim. Bunun olumlu yanları ne? Olumlu yanı bana kalırsa sana bir sürü şey sağlıyor olmaları. Yani hem bir dinleme şeyi sağlıyor büyük bir çoğunluğu, hem bir gramer için bir kitap sağlıyor, bilmem ne sağlıyor. Çevrim içi bir yandan konuşma imkanı sağlıyor. Yani bütün bu söylediklerimizi aynı anda sağlıyor sınıf ortamında sana. Birinci artısı bu. İkinci artısı her seviyedeki insanın yapabilecek olması bence ikinci artısı. Çünkü zaten seni seviyene göre sınıflandırıp bir gruba sokuyorlar. Eksilerinden bahsedecek olursak bence pahalı. Yani büyük bir çoğunluğu en azından pahalı. İkincisi de yani bana kalırsa fayda ve maliyet eğrisinde çok da avantajlı olmadıklarını düşünüyorum. Bunun böyle bir şey söylememdeki sebep ne bu arada? Biz dediğim gibi böyle bir kursa hiç gitmedik ama kursa giden çok fazla insan var çevremizde ve gerçekten çok fayda gördüklerini de düşünmüyorum. Yani hiç kimsenin kursa gidip çok fayda gördüğünü görmedim. Ama dediğim gibi sizin için çalışacağını düşünüyorsanız bu yöntemin tabii ki de gidebilirsiniz. Ama bence çoğu insan için çalışmayan bir yöntem. Yani okula gider gibi zorunluluktan gidilip zorunluluktan ödev yapılan bir şeye dönüşüyor bence kurslar. O yüzden de faydalı olmuyor.
Ya şöyle aslında. Kitabı orada kapatıp yeniden orada açınca hiçbir anlamı yok.
Hiçbir şeye yaramıyor ve çünkü olan da bu yani. Ver, ödev verildiği kadar çalışmak, işte yani ödevi yapmayınca kursa gitmemek. Yani bu şekillerle, bu kafalarla İngilizce öğrenilmez yani. Onu demeye çalışıyorum.
Bir de kursta açıkçası derse de çok odaklanıp da çok çalışacağınızı düşünüyorsanız onda da aldanıyorsunuz. Ya siz goygoycusunuzdur ya sınıfınızda başka bir goygoycu vardır.
Aynen yani evet. Hani dersler kaynıyor.
Yani o derste kaynayacaktır yani.
İşte zaten yabancı öğretmen falan mevzularıyla ilgili sıkıntılar var. Yani bence çok verimli olmuyor. Yani parasını hak etmiyor bence bu aktivite genel olarak dediğim gibi ama. Yani eminim ki çok fayda gören insanlar da vardır bir yerlerde. Biz onları tanımadık sadece. Bir sonraki e, maddemiz mobil uygulamalar. Bunda da tabii ki en bilineni Duolingo ama hani bunun dışında <laughs> Tinder'da kendi şeyinizi, kilometrenizi <laughs> çok genişletirseniz neden olmasın?
Tinder falan. <laughs>
<laughs> Yani Duolingo gibi. Onun dışında bir sürü zaten var. Yani English Times var falan, bildiğim bu yani. Bir sürü bu tarz uygulama var. Bazıları dinleme temelli, bazıları kelime temelli falan filan gibi böyle uygulamalar var. Böyle uygulamaları da kullandık. Hala da kullanıyoruz. Şu an Flemenkçe için kullanıyoruz. Daha önce İngilizce için de kullanmıştık.
Bize göre faydalı. Hala kullanmaya devam ediyoruz. Çünkü artıları ne? Birincisi büyük bir çoğunluğu ücretsiz. İkincisi zaten yine bunlar da senin seviyene göre devam ettiğin ve seviye atladığın şeyler olduğu için herkesin yapabileceği şeyler bence. Çok temel bir bilgi biliyorsanız yani böyle şeyler yapabilirsiniz. Üçüncüsü de çok az zaman alıyor. Her yerde yapılabiliyor. Yani otobüste de yapabilirsiniz, evde de yapabilirsiniz falan gibi artıları var. Bana kalırsa bu tarz uygulamaların hiçbir eksisi yok. Yani tek eksisi sizin motive olup devam etmemeniz olabilir. Ama o da zaten sizlik bir mevzu. O yüzden bence bu tarz uygulamalar her zaman faydalı. Tabii ki de biraz bunlara motive olmak zor. Ee, ama motive olabiliyorsanız faydasını mutlaka göreceksinizdir diye düşünüyorum bu tarz uygulamaların. Videomu sonuna kadar izleyen ve bir dahakini izlemeyi planlayan herkese kalp gönderiyorum.
Bir dahakinin konusu ne?
Bir dahakinde bu videonun devamını çekeceğiz. Şimdi burada bazı maddelerden bahsettik ama İngilizce öğrenmek için kullanabileceğiniz bazı başka şeyler daha var. Onlardan bahsedeceğim. Yani bu videonun bir devam videosu olacak. O da haftaya gelecek. Çok uzun olduğu için bir kere de koymak istemedik. O yüzden bir karar vermeden önce, videomuza sallamadan önce önümüzdeki haftakini lütfen bekleyiniz. Bu çok önemli bir konu. Ee, şimdiye kadar bahsettiğimiz yöntemlerle ilgili fikirlerinizi, siz bu yöntemleri kullandınız mı ya da başka hangi yöntemleri kullandığınızla ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum çünkü çok tatlısınız. Haftaya görüşmek üzere.